Merhaba arkadaşlar. Yine geldik bir perşembe akşamına. Yine geldik. Halka arz hisselerimizde 4 halka arz hissemiz tavan serisine devam ediyor. Gerçekten şaşırdık mı desek? Hani yılbaşı öncesi gibi olmayacağını düşünüyorduk ama 13-14. Tavanlara giden bir patekimiz var. Yine bor şekerimiz var. Düzeltme yapıp tekrar tavana giden gayet iyi. Bugün de geldik perşembe. Biliyorsunuz perşembe günleri SPK'nın artık bülten zamanı. Gelir mi gelmez mi diye yenileye yenileye bir olduğumuz bir geceye geldik. Yine Sayın Solakoğlu'nun bizlerle her hafta paylaştığı halka arz kuyruğunda bekleyen, sırası bekleyen şu şirketleri tekrar sizlerle paylaşmak istiyoruz. En azından arasından hangisi gelse bugün memnun oluruz. 7 şirketin ardından şu an 7 şirket halka arz düzeyinde. Biliyorsunuz Pasifik Donanım, Bor Şeker, Limak, Oba Makarna, Alves Kablo, Artemis Halı ve Mogan Enerji halen biliyorsunuz başvuru sürecinde. Peki bu 7 şirketin üzerine acaba SPK bugün yeni bir halka arz onayı getirir mi? Getirir mi arkadaşlar? 60-70 tane halka arz var, bekleyen şirket var. Bunlardan bir tanesi ya da iki tanesi ya da üç tanesi acaba bugün gelebilir mi? Bana sorarsanız bu haftayı keşke pas geçsek. Keşke bu hafta halka arz gelmese. Gelecek haftada gelse gelse bir tane gelse. İnanın üst üste geldiği zaman hem biz artık kafamız dönüyor, 1 milyon oluyor. Hem de gerçekten hani borsadan biraz para çekiliyor gibi oluyor. Hani diğer BIST 30 hisselerine yatırılacak paralar çoğunlukla halka arz hisselerine gidiyor gibi olabilir. Bakalım. Zorlu yenilenebilir enerji çok ses getirdi. Hani Zoren mi Zoryen mi? Çok karıştırıyor. Zoren, elinde Zoren olanlar heyecan yapmasınlar. Bu Zoren ayrı, Zoryen. Bak ZRYEN kısa kodu. Teknik yapı, teknik yapılar. Hareket proje, Meysu, İç Interya, Onur Yüksek Teknoloji, Birleşim Yeşil Enerji çok soran oluyor. Yorumlarda da geliyor arkadaşlar. Arf Biyo Yenilenebilir, Altınay Savunma, Rönesans Gayrimenkul, Yes Oto Kiralama, Kule Hizmet. Oto kiralamadan halka arzda olur mu diyeceksiniz. Borlis gelmişti hatırlayın. O da güzel performans gösterdi aslında. Dünya Varlık Yönetimi. Bu varlık yönetimlerine halka arzlara giren yatırımcı pek sıcak kalamıyor arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Hani bankalardan borçları satın alan şirketler bunlar. O borçlar için vatandaşın peşine düşen şirketler. Ama bu da bir sektör sonuçta. Ekim Turizm, Lila Kağıt, Koton Mağazacılık, Koç Metalurji, Özyaşartel, Zen Girişim, Timur Gayrimenkul, Horoz Lojistik. Biz de bekliyoruz. Horoz Lojistik gerçekten güzel bir şirket.
Odin Solüsyon, Arkopa Ahşap, Multinet, Gündoğdu Gıda Süt, Uslu ÇMS, Altın Kılıç Gıda, Durukan Şekerleme, Penca, Penti. Penti çok sorun oluyor ne zaman gelecek diye. Aslında SPK eğer illaki halka arz onayı getirecekse şöyle küçük halka arz gelir olan, küçük tahtası olan şirketleri getirse ya da şöyle gerçekten çok kişinin beklediği şirketleri getirse, Alkas Metal, Efor Çay, Akçelik Demir, Teçmin Girişim, Narlı Feribot, Koç Çelik, HDM Çelik, Teskim. Teskim arkadaşlar yeni tarkim olma düzeyinde çok sorun oluyor. Yeni tarkim olur mu? Kaymet Metal, Kıraç Galvaniz, Netket Yazılım, Netket Yazılım. Kaç defa söyledik artık halka arz gelecekse eğer, SPK onaylayacaksa Netket Yazılım olur. Mikro Yazılım Evi olur. Başka? Nerede o? Bir tane daha vardı güzel bir şirket. Neyse. Tavuk Dünyası, Güllük Mandalya, Destek Finans Faktörü, Golda, SMM Tekstil, Enda Enerji, Enda, evet Enda da güzel. Hayri Ogelman Madencilik, Ahlatçı Yatırım, Alnus Yatırım, Marbaş, Uras Kimya, Batı Liman İşletmeciliği, GFS Holding, Yeşil Global Enerji, Koray Holding, Cem Zeytincilik, Büyük Hekimoğulları Gıda, Gamma Racial, Kosmer Kimya, bunların halka arzı için SPK'dan halen onay bekleniyor. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bunların arasında yine dört gözle beklediğimiz, gelmesini beklediğimiz Ferbis var. Hektaş'ın şirketi. Umarız yakın zamanda o da gelir. Belki de belli mi olur bugün yarın. Daha geçtiğimiz günlerde Hektaş'ın genel kurulunda aslında onun hakkında bir açıklama gelmişti. Belli mi olur SPK belki de Ferbis onayı verecek. Bekliyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.